Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve't-tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizqan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve seqam. Kardeş nasılsın, iyi misin? Allah iyilik versin. Ahmet abi o cihette iyi mi? Durmuş, iyisiniz inşallah. Ömer kardeşim. Kardeş. Ayhan abi, o ekip nasıl yukarıdakiler? Elhamdülillah. Hacı abi hoş geldin. Dedem. Nasılsın, iyi misin? Tamam. Dedem yaşlılığı kabul etmiyor. <laughs> Kardeş sen de iyisin inşallah. Abi nasılsın, iyi misin? Kardeş iyisin inşallah. Mustafa abi ne var mı? Daire abi iyisin inşallah de. Ali kardeş var ne yapar, iyiler mi? Selam söyle. İbrahim abi. Hamza abi iyisin inşallah. Hamza abi. Mehmet Ali abi iyisin. Mehmet'im geçmiş olsun. Rabbim hayırlı şifa versin inşallah. Abi sen de iyisin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enzelna ileykel kitabe bil hakki. Rabbi Zülcelal Maide suresinin 48. ayet-i kerimesinde böyle buyuruyor. Ve enzelna indirdik ileyke sana el kitap. Kitap indirdik. Ama öyle bir kitap ki bil hak. Hakkı ortaya koyan, hakikati ortaya koyan, insanları doğru yola iletip sonra cennete ulaştıracak bir kitap. Kim ki bu kitaba sımsıkı yapıştı, biraz sonra hutbemizde de söyleyeceğiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem size iki şey bıraktım. Kitap ve sünnet. Sımsıkı sarıldığınız zaman yoldan çıkmazsınız dedi. Birincisi kitap. İşte Rabbim diyor ki bu kitabı hak olarak, hakikat olarak, hukuk kitabı olarak, Ayhan abi en önemlisi bu kitabı diyor ben hukuk kitabı olarak, yani aranızdaki kavgada, dövüşte, anlaşmazlıkta, boşanmada, birleşmede hepsinde kullanacağınız bütün hukuki problemlerin kaynağının çözümü bu kitapta. Bu kitaba baktınız mı çözersiniz. Musaddikan lima beyne yedeyhi. Önde olan minel kitap. Daha önceki gelen kitapları da tasdik eder. Çünkü bütün kitapların hepsi Allah katından inmiştir.
Yani İncil indiren kim kardeş? Rabbim. Tevrat indiren kim Ali kardeş? Rabbim. Değil mi? Bu kitaplara tasdik eden ama aynı zamanda bu Kur'an'ın bir özelliği daha var. Müheyminen, hakla batılı ayırır bu. Yani İncil deyince içinde ne var ne yok hepsini almaz. Müheyminen yok. Bu bozulmuş, bu eksik, bu yanlış. Tevrat'ta şunlar uydurulmuş. Müheymin bu demek. İçine sokulmuş yanlışları da ayıran, sağlama yapan bir kitap. Eğer bir Tevrat'taki bir parça Kur'an'a uyuyorsa evet o doğrudur. İşte abi Kur'an'ın özelliği bu, müheymin olması bu. Diğer kitapların sağlamasını yapan bir kitap. Aleyki fahkum beynehum. Aralarında bu kitapla hükmet. Bima enzelallah. Allah'ın sana indirdiği bu kitapla hükmet. Şimdi insanlar geçen hafta da vardı. Zinayı anlatırken diyorlardı ki ey Muhammed, bizde iki kişi zina etti, evli bunlar. Bunlarla alakalı hükmün ne? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyordu ki İbn-i Suriyan'ın yanına gidelim, orada cevap vereyim. Çünkü Tevrat'taki cevapla Peygamber Efendimizin vereceği cevap aynıydı. Neydi? İkisi de rejimdi. Ama onlar hesaplarına gelmediğinden dolayı her zaman vitesler attılar. Ya Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelirler. Peygamber Efendimiz'i Yahudiler imtihan ederler. Kendi çaplarında Ömer. İmtihan ederler. Eğer şunu doğru bilirsen sana iman edeceğiz. Ey Muhammed söyle, senin uykun nasıl? Gözüm uyur, kalbim uyumaz. Doğru. Hani iman edecektiniz, doğru cevap verirse? Yok. Yine vitesten atacaklar. Çünkü onların iman etmesi, etmeme sebebi bilgi eksikliğinden dolayı değil. Ya gavurluktan dolayı. Menfaatlerini kaybetmemek için. Menfaatlerini kaybetmemek için onlar İslam'a hiçbir zaman yanaşmadılar, yanaşmayacaklar. İşte Rabbi Zülcelal fahkum beynehum, aralarında sen hükmet bima enzelallah, Allah'ın indirdiğiyle ve la tettebi'u, sakın ha ehvaehum, onların hevasına, onların hevesine uyma. Eğer onların hevasına, onların hevesine uyarsan seni inan maymun maskara yaparlar. Eğer bu Yahudilerin, eğer bu Hristiyanların hevalarına, heveslerine uyar, onları memnun edecek cevap vermeye çalışırsak bizi maymun maskara ederler. Allah muhafaza eylesin.
لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا. Her birinizin bir şir'atı, şeriatı var diyor Rabbimiz. Şimdi bazı insanlar şeriata düşmanlık yapıyorlar değil mi? Kahrolsun şeriat diyor. Ya şeriatın ne olduğunu bilerek mi söylüyorlar, bilmeyerek mi söylüyorlar bilmem. Şimdikiler az daha değişik. Bir 1998-99 yıllarında şunu yaşadık. Eylemler yapılıyordu. İrticayla mücadele eylemleri. Hacem bir camide namazı kılıyor, dışarıya çıkıyor, eyleme katılıyor. Kahrolsun şeriat diyor. La amca, sana namaz kıl diye içeri sokan Allah, o şeriatın sahibi. Sen kime sövüyorsun? Ancak arkadaşlar, algı çok enteresan bir şey. Çok enteresan bir şey. Şimdi ben desem ki şu kardeşin elbisesine bir bak, beyaz giymiş ya, dikkat edin ha, beyaz giymiş. Herkes, ulan acaba beyaz kötü bir şey mi ki? Ömer şimdi reklamlar çıkıyor, reklamlarda içinde bilmem ne yok diyor. Demek ki diğerlerinde varmış, şimdiye kadar varmış. O bir işe yarar mı, zarar mı biliyor muyuz abi? O diş macunu içinde o olmayınca iyiymiş gibi anlatıyorlar. Belki de kötü. Değil mi? Deterjan içerisinde şu yok diyor reklamda. Ana iyi lan bu yokmuş diyoruz. Belki de o iyi bir şey. Biliyor muyuz kardeş? Yok. Algı çok önemli. Yani insanları yönlendirmek kadar kolay bir şey yok. Algısıyla oynadın mı? Bir piyasada işte geçen hafta söyledim ya, bir manda yoğurdu hikayesi var. Manda yoğurdu yiyormuş o. Oğlum manda yoğurdu ben de yiyorum lan. İyi de lezzetli de güzel de ne olur? 50 lira fazla ya. He kardeş, 50 lira fazla. Manda yoğurdu yiyince bir şey olmuyor. Ama manda yoğurdu yiyormuş deyince demek ki kötü bir şey, çok pahalı bir şey gibi geliyor. Ve selam, insanlar böyle aldatıyorlar. İşte şeriatı da böyle kandırdılar. Aman dediler şeriat şöyle kötü, böyle kötü. Bir de tezgahlar düzenlediler. Domuz bari ölmüş insanlar, bilmem neler. Ha bunlar yaptılar deyip de şeriatı yerden yere vurdular. Arkadaşlar şeriat yol demek. O yol ne? Rabbimin bizim için çizdiği yol. Yani şu camiye gelmeniz o şeriatın bir neticesi. Evlenmeniz o şeriatın bir neticesi. Hanımınızı aldatmamanız o şeriatın neticesi. Kumar oynamamanız o şeriatın neticesi. Rabbim o şeriatta bunları emrediyor ya. Biz hepimiz Allah'ın izniyle şeriatçıyız. Şeriatçı olduğumuz için Müslümanız zaten. Ama devamında Rabbim Zülcelal diyor ki ve minhaca. Bir de diyor minhaç var. Şeriatla beraber hepinize biz bir şeriat, bir de diyor minhaç çizdik. Minhaçla alakalı epeyce laf söyleyen alimlerimiz olmuş. Minhaç ne demek? Mesela alim bir tanesi diyor ki şeriat otobandır, minhaç da o otobandaki şeritlerdir.
Otobandaki şeritler minhaçtır. Ya da Kur'an'ın kendisi şeriattır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamaları da minhaçtır. Bakın şimdi canımız çok yanınca çok konuşuyoruz. Birileri Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir kere bir sallallahu aleyhi ve sellem dedin, Allah'a eş koştun, gavur oldun. Değil mi? Namazda tahiyyat okudun, Allah'a şirk koştun, gavur oldun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dedin, vay Allah deyince bir şey yok da Muhammed deyince bir sürü laf sayıyorsun, Allah'tan öne çıkarttın, gavur oldun. Yani gavur etmek için uğraşanlar. Onlara kardeş Kur'an-ı Kerim'de namaz kılın deniyor, namazı ikame edin deniyor da nasıl ikame edileceği anlatılmıyor. Onu peygamberden öğrenin diyor deyince yok diyor. Peygamber Yahudilerden öğrendi. Biz de diyor Yahudilerden öğrendik. Halbuki Rabb-i Zülcelal burada şir'aten ve minhaca, şeriat ve minhac, Kur'an ve sünnet, yol, yöntem nasıl yapılacağını diyor. Biz Muhammed'e öğrettik. Yani Peygamberimiz Yahudilerden değil, bizatihi Rabbimiz tarafından eğitilmiştir. Eddebeni Rabbi fe ahsen te'dibi. O beni eğitti, ne de güzel eğitti. O bana öğretti, ne güzel öğretti. İşte bu demek. Değilse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birilerinin koltuğunun altına girmiş. Onlar ne isterse Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme onu öğretiyorlar gibi kesinlikle değil. Minhacı öyle anlamak lazım. Şimdi devam ediyor Rabbi Zülcelal. Velev şâ'allahu, eğer Allah dileseydi, lecealekum ümmeten vahide. Sizin hepinizi tek bir ümmet yapardı. Hepinizi Allah tek bir ümmet yapardı. Yani ne demek? Hayata baktığınız zaman hayattan herkesin anlayacağı aynı olurdu. Zevkler aynı olurdu. Ne Yahudilik, ne Hristiyanlık, ne ateizm, ne deizm, ne Kemalizm, ne komünizm, ne bilmem ne izm, hiçbir izim olmazdı diyor. Tek bir tane Allah'ın sözü geçerdi. Allah dileseydi. Allah böyle bir şey dilemiş mi? Yok. Allah neyi dilemiş? Ben size yolu ortaya koyacağım. Siz aklınızı çalıştıracaksınız. Kimisi doğru yola, kimisi yanlış yola. Hani Necip Fazıl diyor ya, oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Sen nurlu yolu mu tercih ediyorsun, kirli yolu mu tercih ediyorsun? Tercih bizim elimizde. Rabbim bize bırakmış. Eğer bize bırakmayıp da Rabbim bizi mutlaka Müslüman olmak zorundasınız deseydi imtihan olmanın gereği yoktu ki o zaman. Yani ne imtihan olacaktı ki? Melek olurdu. Hüseyin ne diyor ayette? Ne bileyim değil. Ha?
Beni de beni dinle diyor.
Ben de yeni geliyorum dinlemiyorum.
Arkadaşlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşına kadar Mekke'de yaşadı. Ahmet abinin tabiriyle Peygamber Efendimiz basket topu gibi el üstünde geziyordu. El emin Muhammed, el emin Muhammed diyorlar, hiç indirmiyorlardı. Herkesin güvendiği, inandığı bir kimseydi. Şu dağın arkasında saldırmak için bekleyen ordu var desem inanır mısınız? İnanırız, sen hiç yalan söylemedin diyorlar. O zaman ben peygamber deyince ortalık karışıyor. Şimdi insan bir toplumda itibarlıyken yapmış olduğu bir hatadan dolayı bütün itibarını kaybediverse, yani bir mahallede bir Ahmet'imiz var. Herkes akşam oldu mu? Ya Ahmet abi çay içelim, kahve içelim, bir ayran ikram edelim, gel yemek yiyelim. Herkesin böyle davet ettiği bir adam bir anda gözden düşüveriyor, selam veriyor, millet sağa sola dönüp gidiyor. Düşünmüyor o psikolojiyi. Düşünmeyin, hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Şimdi burada esnafın bir tanesi çocuğuyla alakalı bana bir kırgınlığı var. Yüzde milyon haksız ama kırılmış. İnsan bu. Hiç kimse benim çocuğum hatalı demiyor. Ama ben burada 20 tane çocuk var, bu çocuk hatalı diyorum. Neyse küsmüş, gitmiyorum dükkanına falan. Bir gün dedim ki, hani size bazen diyorum ya, küstüklerinize bir telefon açın gidin diye. Dedim ki lan gideyim şu adama ya. Ben küs değilim ama o küsmüş, olsun. Şeylik bende kalsın, hocalık bende kalsın. Birkaç esnaf ziyaret ettim, ettim, girdim oraya da. Çocuk da oradaymış. Oo hocam hocam hocam. Sarıldık, ne yapan paşam, okul nasıldı filan. İçeri yazıhaneye girdim. Adam yüzüme bakmıyor abi. Bir kötü oldum. Bir kötü oldum. Allah'tan bir müşteri varmış. Onunla biraz muhabbet ettik de. Baktım bir iki dakika durdum, yürümüyor. Adam yüzüme bakmıyor. Kalktım geldim. Ulan dedim, bütün esnaf böyle yapsa var ya, insan hayatı rezil olur ya. Saçın başın dökülür dertten. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de insanlar itibar ettiği, kesinlikle güvendiği birisiyken birden ben peygamberim diyor, ortalık karışıveriyor. Ve peygamberimiz dağlara taşlara çıkıyor. Yani niye bunlar inanmıyorlar ya? Niye bunlar beni yalancılıkla suçluyorlar? Niye bunlar bana sihirbaz diyorlar? لَعَلَّكَ بَاخِعٌ nefsek diyor Allah. Ey Habibim, kendini parçalayacaktın ya sen. İman etmiyorlar, bana inanmıyorlar, güvenmiyorlar diye. Ayet iniyor. Peygamberimiz o kadar kötü duruma düşmüş. Eğer diyor biz isteseydik gökten bir ayet indirirdik. Herkes iman etmek zorunda kalırdı ya Habibim. Ama yok, indirmedik. Niye? Çünkü bu ki insanın isteğiyle olacak bir şey. İstek olduğu zaman imanın bir anlamı olur. Sen zorla adamın kafasına silah daya, kelime-i şehadet getirttin. Zorla camiye getirttin. Hiçbir anlamı yok. Onun kalbi iman etmez, dili iman eder. Ondan dolayı Rabbi Zülcelal biz diyor isteseydik sizi tek bir ümmet yapardık. Herkes Müslüman olurdu.
Öyle bir tehdit yapardı ki Rabbim, insanlar iman etmekten başka çıkar yol bulamazdı. Yani sokaklarda Allah neymiş diyenler, bizim Allah'la peygamberle işimiz yok diyenler senden benden iyi Müslüman olurdu. Korkunun neticesi. Ama Rabbim diyor ki öyle olmasını istemiyorum. İki, başka birisi tek ümmet yapardık. Ne Türk olurdu ne Kürt olurdu. Baban kim? İlk baban? Adem Aleyhisselam. Ya Adem Aleyhisselam'la Havva annemizden olma çocuklar. İngiliz'e bakıyorsun sapsarı yeşil gözlü, Şeye bakıyorsun, Çinli'ye bakıyorsun çekik gözlü, Afrika'ya gidiyorsun siyah, az daha Afrika'ya Kenya tarafına gidiyorsun simsiyah. Ulan bunların hepsinin babası Adem Aleyhisselam. Öyle değil mi? Adem Aleyhisselam. Ama insanlar bulundukları şartlara göre Rabb-i Zülcelal vücutlarına değişiklikler yapmış. Rabbim diyor ki ben isteseydim böyle de yapmazdım. Hepiniz ilk Adem Aleyhisselam'da olduğu gibi tek tip bir model olurdunuz. Herkes aynı olurdu. Rabbim bunu da istemedim diyor. Farklı farklı renkte olmanızı ben istedim diyor Rabbi Zülcelal. Devam ediyor. Velakin liyebluvekum fîmâ âtâkum. Niye sizi böyle yaptım? Niye hepinizi Müslüman yapmadım? Niye hepinizi tek tip yapmadım? Çünkü diyor sizi imtihan edeceğim. İmtihan olacağız. Her şeyimizle imtihan olacağız. İnancımızla en büyük imtihan. Rabbi Zülcelal doğru yolu eğri yolu koyacak. İman ettik mi etmedik mi belli olacak. İki, renklerimizle imtihan olacağız. Irkımızla, cinsimizle imtihan olacağız. Acaba abi bizim dedelerimiz 600 yıl boyunca İslam bayraklarını yapmış deyip de yan gelip yatacak mıyız? Yoksa dedemizi yücelten Kur'an'dı, dedemizi yücelten sünnetti, biz de Kur'an'a ve sünnete yapışacağız ve yüceleceğiz mi diyoruz? Yoksa onların bize bıraktıkları mirası yemeye devam edeceğiz. Evet, imtihan olacağız. Kürt kardeşim, benim dedem Selahattin Eyyubi abi deyip de yatacak. Marksistler, dinsiz ateistlere destek verecek? Yoksa Selahattin Eyyubi'yi Selahattin Eyyubi yapan vasıflara mı sarılacak? Çok önemli. Ya da bir Arap. Mehmet abi, adam Peygamberimiz Arap'tı, ben de Arap'ım diyor. Vallahi Peygamberimizin amcası neydi o? Ebu Leheb miydi amcası? Allah. Ya siz olmasanız ben var ya yarım yamalak çok kötü hoca olurum ha. Siz düzeltiyorsunuz, Allah razı olsun. Ebu Leheb kurtulamamışlar, sen ne kurtulacaksın? Peygamberi peygamber yapan özelliklere sahip olmadığın zaman peygamberimizin amcası olsan bir anlam ifade etmez. Kesinlikle. Arap olmanla da imtihan olacak. Acaba peygamber izinden gideceksin mi? Gitmeyeceksin mi? Kürt olmanla imtihan olacaksın. Selahattin Eyyubi'nin izinden gideceksin mi? Gitmeyeceksin mi? Ya da Türk olmakla imtihan olacaksın. Acaba dedem Osmanlı'nın izinden gideceksin mi? Gitmeyeceksin mi? Hep imtihan olacağız.
Festebikul hayrat. Öyleyse hayırda yarışın. Madem bir imtihan var, o imtihanda hayırda yarışın. Rabbi Zülcelal bize ayet-i kerimede ne diyordu? Aman ha koşun. Nereye koşun? Mağfirete koşun. Ve sari'u ila mağfireti ve cennet. Cennete koşun, mağfirete koşun. Ya bakıyorum kampanya var diyorlar. Adam saat 5'te 6'da sıraya giriyor. Değil mi? 120 bin lira telefon alacak herif sıraya giriyor erkenden. Niye? Buraya 20 tane gelecekmiş. Aman bitmeden alayım. Ne olacak? Şöyle elinde gösterecek. İlk Konya'ya gelen 20 taneden bir tanesi ben de abi ya diyecek. Ya da bizim ablalar cuma günü oldu mu? Cuma günü bazı marketlerin aktüelde indirimleri olurmuş. Aman onu kaptırmayayım diye. Beni uğurlamaya kalkmaz Ali. Ama o kampanyayı kaçırmayayım diye gider erkenden. Bimin kapısında neyin ya? Cimin kapısında sırada bekler. Cimin kapısında sırada bekler. Aman sebep 3-5 kuruşa ucuza alacak. Şurada 10 lira fazlası verdi mi aynısını alabilecek ki. Ya ona koştuğunuz kadar Allah diyor ki mağfirete koşun, cennete koşun. Eğer diyor cennete koşarsanız kazanırsınız. Peygamberimiz vefat etmiş, bir dönem geçmiş, gençler mahalle aralarında muhabbet ediyorlar. Birisi gelmiş, ya ne duruyorsunuz? Ne oldu ya? Ulan peygamberin mirası dağıtılıyor mescitte, siz burada ne avareleniyorsunuz? Vallahi mi ya? Pişt, topuklar yağlamışlar, hepsi mescide koşmuşlar. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar camiler bizde gerçek manasını icra etmiyor. Bir kapı camisinde cuma sabahları, pazar sabahları görüyorum. Şöyle bir kişi orada oturuyor, bir hadis anlatıyor. Biri şurada ayet anlatıyor. Esasında mescid öyle. Peygamberimiz mescidi öyleydi. İnsanlar grup grup sahabenin etrafında toplanır, onlardan ders dinlerdi. Bakarlar, altın yok, gümüş yok. Hacı abi, vallahi hiç yakıştıramadık. Bu kadar saçınla sakalınla sahabe olmuşsun. Yalan söylüyorsun ya. Yalan söylemiyorum evladım. Ben size altın dağıtılıyor demedim. Peygamberin mirası dağıtılıyor dedim. Peygamberin mirası ilimdir, İrfandır. Bak bunlar ilim ve irfan peşinde koşan adamlar. Sokakta avarelik yapmayın. Gidin ilmin peşinde koşun. Yani elimize telefon alıyoruz hafız. Hoca geldiği zaman parmaklarımız var ya, 100 metreye 3 saniye çıkan Bugatti gibi gidiyor. Çiv, hemen atarız. Ama böyle bir komik bir avrat mavrat tek geldi mi büyütürüz, bir daha bakarız. Ama hacı hoca geldi mi hocam diyor bak bir dakikadan fazla video izlesen çekersen izlenmez diyor. Niye? Adam bir dakikada neymiş bu deyinceye kadar seni izleyecekmiş.
Böyleymiş ya. Biz de şu kadar izlendik diye hava atacağız ya. Tövbe yarabbim. Evet arkadaşlar. Ve sari'u ila mağfiretin. Allah'ın mağfiretine koşun. Festebigul hayrat. Hayırda yarış edin. İlallahi merci'ukum cemia. Nasıl yarış etmezsiniz ya? Eninde sonunda ona varacaksınız. Tilkinin dönüp dolaşıp varacağı yer neresi? Kürkçü dükkanı. Bizim de varacağımız yer Rabbimin huzuru. Öyleyse Rabbimizi memnun edecek ameller işlemeye gayret edelim inşallah. Feyunebbikum bimâ kuntum fî tahtelifûn. Ayrılığa düştüğünüz konularda Allah kesinlikle aranızda adaletle hükmedecektir. Ne zaman? Mahşerde. Şimdi bazen hakkından gelemiyoruz adamın. Benden güçlü, benden daha hoca filan, ilmim yetmiyor ama ben inanıyorum, ben doğruyum. O namussuz. İnanıyorum buna. Vallahi diyorum iyi ki ahiret var. Ahirete varacağız. Ben kendimi de tanıyorum ya, kalbimi ben biliyorum. Samimi oldum biliyorum ama bilmiyorum. Diyorum ahirete varacağız. Vallahi orada yakacağım çıranı. İlla, ya da adamla ticari olarak bir şeyim var, gücüm yetmiyor. Ya senet almamışım, çek almamışım, para ödemiyor. İyi ki ahiret var lan diyorum ya. İşte ahirette hesap görüleceği için. Aman ha, karşımızdaki insanlar bu lafı söylemesin. Hüseyin, karşımızdaki adam da eğer sana aynı şeyi söylerse, arkadaşlar buralar boş, atlayın gelin. Buranın usulü bu ya. Atlayın gelin. Ne diyordum ben abi en son?
Karşımızdaki insan bu lafı söylemez.
Bravo. Karşımızdaki adam bu lafı söylemesin. Yani birisiyle cedelleştiğimiz zaman adam iyi ki ahiret var dediyse o zaman da biz ayvayı yemişiz demektir. Ondan dolayı ahirette hesap vereceğimizi bilerek amel edelim, hareketlerimizi ona göre organize edelim inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.